Pamuk helva. Seneler önce evliliğimizin ilk yıllarıydı. Şehrimizin bir kasabasına geziye gidip orada birkaç gün kalacaktık. Bize orası çok enteresan ve güzel geliyordu. Sokaklarında, çarşısında pervasız ve kedersiz neşeyle dolaştığımız günlerdi. Bu sabah aniden o günlere sefer ettim. İnsan da böyle zaman zaman eski günlerin hasreti zuhur edebiliyor. Bu da insana huzur veriyor. Zaten hayat böyle yaşanmış güzel günlerin hatırasıyla avunmak değil mi? Onun için insan kendine yaşadığı bu güzel günleri hep gündemde tutmak ve saadete ulaşabilir olduğunu bilmeli. O şirin kasabanın bahar günlerinden birinde el arabasında hem taze pamuk helva yapan hem de latif sesiyle pamuk helva avaz avaz seslenen helvacıyı görünce taze eşim ki çocuk sayılırdı, helvacının bu işten davetini duyunca çocuk gibi helvacının yanına soluğu aldı. Ben pamuk helva istiyorum diye elimden tutarak beni oraya çekti. Ben etrafımızdan görenler var mı diye bakarken iki tane pamuk helva yapar mısın dedim. Helvacıya parasını uzattım. İkimizin elinde pembe pamuk helvayla o kadar kişinin bize bakmasına aldırmadan dudaklarımızı iştahla ve zevkle helvaya uzattık. O ne zevk ve neşeydi. Bir defa yaşanıyor böyle tatlı anlar. Bu anları yaşamasaydık, şimdi evliliğimizin o hatırası olmasaydı bir eksiklik olurdu. İşte aniden aklıma düşüveren pamuk helva hikayesi her zaman aramızda yad edilen bir hatıradan ziyade şimdi yaşanmış bir tatlı bağ ve yakınlık ve hasret sundu.